Düğün takısını beğenmeyen bir gelin bilezik isterim diye inat etti ve arabadan inmedi.
Şu bileziğin aynısını istiyorum. Şunun aynısını. Tamam, tamam. Sözünü de vermiyorsun.
Hadi Şerife.
Veririz, veririz. Veririz diye geçiştirmeyin beni.
Ya Yavaş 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 kızım, yavaş kızım.
Şimdiye kadar.
Yavaş. Hadi. Ay ay ay.
Yüzgörümlüğü olarak bilezik istedi. Yarım altını görünce öfkelendi. Gelin takıyı beğenmedi.
Bileziğin aynısından istiyorum.
Gönüllü.
Ama lüzumsuz lüzumsuz aynısından isteyin. Adamı kızdırır.
Gelin inat etti. Arabadan inmedi. Bilezik istiyorum dedi.
Geline baksın böyle be ama bir sizden var gelinek. Hadi al testiyi Şerife.
Konuşma ya. Bu ne biçim konuşma? Hayır ya. Hayır.
Sonunda arabadan indi, testiyi eline aldı. Öfkeyle yere fırlattı.
Hadi. Ay ay ay.
Geçebiliriz. Bir de lütfen artık bu düğün dernek saçmalıklarından da vazgeçelim. Ee, evet saçmalık. Bunun adı saçmalık. Yani sen bana yedi tane otuzar gram bilezik ve, ve takmazsan e, bu düğün olmaz demenin adı bence saçmalık. E, aksini savunmasın. Yok biz beş metrede zincir isteriz. Yok bilmem ne de bilmem ne isteriz, saçma. Bir tane internette bir video gördüm. Bir tane kız arabadan inecek. Kayınvalidesinden bilezik istiyormuş. Kadın da yarım altın takmış. Kız arabadan inmiyor. Hmm. Yani inşallah beni izliyorsundur. Ben o senin kocanın yerinde olsam var ya o kapıyı böyle üzerine kapatırdım. Derdim ki kızım hadi güle güle. Güle güle babanın evine. Ne bileziği ya? Ne bileziği yani? O evlilikten hayır gelir mi? Asla.
Yani
Adımın Müge olduğu kadar eminim. Altına da imzamı atıyorum.
böyle tehditle, gözdağıyla bana bu bileziği vermezsen ben burada durmam diyen bir havada isteme bu sizin söylediğiniz.
Bana bilezik takacaksın.
O zaman dediğiniz gibi, o zaman dediğiniz gibi cehennemin dibine kadar yolu var demek lazım.
Arabadan inmiyor. Yalvarıyorlar in diye. Defol git.
Başka hiçbir izah yok.
Keşke o gün o olsa yani.
Evet.
Bir de eline bir testimi ne vermişler onu tam göremedim.
Evet dedi ya.
Bir atıyor testiyi.
Ya sen bana mı gelmişsin?
Sonunda arabadan indi, testiyi eline aldı. Öfkeyle yere fırlattı.
Hadi. Ay ay ay. Yavaş yavaş kızım, yavaş kızım. Yavaş. Hadi. Ay ay ay.